Gençler selam. Ee, uzun bir aradan sonra üç haftalık bir ara yaklaşık sanırım e, video çekimlerine devam ediyoruz. Ee, en son yüzde problemlerinde kaldığımı fark ettim. Yani aslında biraz da e, parayı sevenlerin e, iyi anlayacağı bir video olacak bu. Çünkü maliyet, satış fiyatı, kar zarar, indirim, K D V, Ö T V ve Ö İ V gibi birçok kavramla tanışacağız. E, ve bu kavramları sorularda kullanmaya çalışacağız. Bu zamana kadar öğrenmiş olduğumuz doğru orantı teknikleriyle ve tabii ki yüzde hesaplama teknikleriyle soruları çözmeye çalışacağız. Test üzerinden anlatacağım ben bu videoyu size. Ee, yaklaşık bir on sekiz soru çözeceğiz ve bu on sekiz soru da e, hepsi de bizim için kar zarar problemi ve tabii ki nasıl e, <clears throat> elimize verilen bir ürünle işte kar ettiğinde ne kadara gelir, zarar ettiğinde ne kadara gelir şeklinde birçok soruyla karşılaşacağımız bir video olacak. O yüzden e, dikkatle takip edelim. E, benle beraber çözmeye çalışırsanız sizler de memnun olurum. Çünkü önemli bir konu, sınavda çıkacaktır. E, yaklaşık herhalde bir, bir iki soru sorarlar diye tahmin ediyorum. Bir tane garanti gelir de ikinciyi zorlarlar diye tahmin ediyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyelim. Soruları nasıl yaklaşımla, hangi problem çözüm teknikleriyle çözdüğüme dikkat edelim. Ve ondan sonra zaten hiçbir sıkıntımız kalmadan ilerleyen seviyede e, soru kaçırmayız diye tahmin ediyorum. Tabii burslulukta da çıkacak, onu da e, söylemeden geçmeyeyim. Haftaya bursluluk sınavı var. O yüzden e, dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi maliyeti iki yüz lira olan e, bir ürün yüzde on kar ile satılır ise satış fiyatı kaç lira olur? Şimdi gençler iki tane yöntem var. Bir orantı yöntemi vardır. Bir de tabii ki e, normal yüzde hesaplama yöntemleri vardır. Şimdi ben bu sorularda genelde bir çokluğun yüzdesini hesaplarken yap, yapmam gereken şey e, daha çok tabii hesaplama kullanmak olacak. Ancak bir yüzdesi verilen çokluğu hesaplarken orantı kullanabiliyorum arada. Bilginiz olsun. Yani sorudan soruya göre değişiklik gösteriyor yöntemleri. Şimdi benim ürünüm iki yüz lira. Ben bunu yüzde onlu hesaplıyorum. Yani iki yüzü on bölü yüzde çarpmak anlamına geliyor bu. yüzde on demek on bölü yüz demektir. Altına gizli bir koyduğumda burada içler dışlar çarpımından daha çok sadeleştirmeler var artık kesir çarpması yaptığım için. iki tane sıfır buradan, iki tane sıfır buradan sildiğimde iki çarpı ondan yirmi T L gelmiş oluyor. Yani benim yirmi T L karım var. Benim yirmi T L karım var. Ee, o zaman iki yüz liraya yirmi lirayı ilave edersem ben iki yüz yirmi lira benim neyim oluyor? Cevabım olmuş oluyor. Bir dakika, bir dakika geliyorum hemen.
Evet, geldim. Ee, iki yüz yirmi lira olmuş oldu. Cevabımız C seçeneği. Ne yaptık? iki yüz lira olan bir ürünü yüzde on kar yaptık ve iki yüz yirmi liraya getirdik. Geçelim ikinci sorumuza. Maliyeti dört yüz lira olan bir ürün yüzde yirmi zararına satılıyor. Şimdi yine dört yüz çarpı yirmi bölü yapıyoruz. Altına gizli bir koyduk. Buradan yine sadeleştirmeler geldi. Ee, dört çarpı yirmiden ben seksen T L zarar etmişim bu üründen gençler. Tamam mıdır? Benim ürünüm dört yüz liraydı. seksen lira da benim zararım olduğu için üç yüz yirmi T L'ye benim ürünümün fiyatı gelmiş oldu. Çok basit gördüğünüz gibi hesaplaması. Geçtim üçüncü soruya. Tekrardan yüz seksen lira olan bir ürün yüzde on iki kar ile satılıyor. Kaç lira kar, kar edilmiştir diyor. Hemen seksen çarpı on iki bölü yüzü yazıyoruz. Altına gizli biri koyuyoruz. sekiz ve burada bir sıfır gitti. sekize on kaldı aşağıda. Buradan on iki çarpı sekizden ne bulmuş olduk? doksan altı bölü on bulmuş olduk. on kere birden de dokuz virgül altı anlamına geliyor. Yani dokuz tam onda altı anlamına geliyor. Cevabımız A seçeneği oluyor. Bakın burada kaç paraya satıldığını sormuyor. Ne kadar kar ettiğimizi sorduğu için ben bunu seksene ilave etmedim. Yani o yüzden soruları okurken dikkatli bir şekilde okuyalım. Soru üç, üç bitti, dörde geçtim. Şimdi geldim burada orantı yöntemleri kullanacağım. Şimdi böyle sorularda genelde sana yüzdesi verilen bir çokluğu verdiğinde tamamına gidebilmek için orantıyı kullanman çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi burada yüzde yirmi beş zam ile diyor, değil mi? Benim ürünümün maliyeti yüzde yüz gençler. Ben yüzde yirmi beş zam yapıyorsam yüzde yüzümün ürünü, ürünüme yüzde yirmi beş ilave ettiğimde benim yeni ürünümün fiyatı yüzde yüz yirmi beş olmuş oluyor. O halde benim ürünüm yüzde yüz yirmi beşi eğer bin iki yüz elli T L yapıyorsa diyeceğim ki yüzde yüzü yani bir önceki maaşım ne kadar yapacaktır diye bir orantı kurduğumda cevap gelmiş olacak. Buradan yüz yirmi beşten bin iki yüz elliye on kat olduğunu görüyorum. Zaten bunlar doğru orantılı olduğu için direkt kat ilişkisi var anlamına geliyor. O halde yüz çarpı ondan da cevabımız bin T L gelmiş oluyor. Siz böyle aradaki katları göremezseniz, e, sıkıntı yaşarsanız bu konuda içler dışlar çarpımı yapmanızı öneririm. Yine cevabımız bin gelecektir bu. Yani maaşımız bin lirayken bin iki yüz elliye çıkmış oldu böylece. Soru beşe geçiyorum. Peki yüzde yirmi beş, yüzde beş indirim pardon iki yüz seksen beş liraya satılıyor. Şimdi benim ürünüm indirildiği için benim ürünümün yine fiyatı yüzde üç ama yüzde beş indirim yapmışım ben. Hemen çıkartıyorum yüzden beşi, yüzde doksan beş olarak bulmuş oldum değil mi? Demek ki bu yüzde doksan beşlik kısım aslında iki yüz seksen beş T L'ye mal oluyormuş. O halde yüzde yüzlük kısım yani indirimsiz hali Ne kadara mal olur? Yine doğru orantı. Aynı şekilde. doksan beşten iki yüz seksen beşe üç kat olduğunu lütfen görmeye çalışalım. üç katını almış. Demek ki ben yüzün üç katını aldığımda cevabım üç yüz lira olmuş olacak. Yani ben üç yüz liralık bir ürüne yüzde beş indirimle iki yüz seksen beş liraya satmış oluyorum gençler. Buradan dikkat ettik. Geçtik altıncı soruya. yüzde on beş zararına yüz yetmiş liraya satılan bir ürün. Yine aynı mantık. Bakın hep aynı şeyleri yapıyorum. yüzde yüz ürünümün tamamı zarar etmişim. yüzde on beşimi çıkartıyorum. Ne kaldı? yüzde seksen beş. Benim ürünüm yüzde seksen beşi yetmiş lira ise yetmiş lira ise ürünümün tamamı nedir diye sorduğumda buradan seksen beşten yüz yetmişe iki kat olduğunu görün lütfen. yüz çarpı ikide benim ürünümün aslında iki yüz lira olduğunu bana söylüyor başlangıçta. Şimdi ben bu ürünün fiyatını buldum. iki yüz liraymış ya gençler. Şimdi bunu diyor ki yüzde üç karla sat. Şimdi iki yüz liralık bir ürünü ben üç bölü yüzde çarpıyorum. Bakın burada orantı kullandım. Burada kullanmadım. Çünkü yüzde hesabı yapıyorum. Sıfırlar gitti. üç kere ikiden altı T L kar etmemi istiyor. Ne kadara satılır diyor. Ürünüm iki yüz liraydı. altıyı da ilave ettiğimde ürünüm iki yüz altı liraya gelmiş oluyor gençler. Geçtim yedinci soruya. yüzde on iki karla kırk dört bin sekiz yüz liraya satılan bir otomobil demiş. Peki bu kitap bayağı eski basım galiba. Şimdi bir otomobil e, nereden baksan bir altı yüz yedi yüz bin lira gidiyor. İkinci elleri falan. Yani kırk dört bin sekiz yüz lira çok düşük bir e, maliyet. Şimdi yüzde on iki kar dediğine göre e, yüzde yüz artı yüzde on iki ve bunlar toplandığında, çünkü kar ettiğim için yüzde yüz on iki gelmiş oluyor. Benim ürünümün şu anki hesaplanan durumu. Şimdi yüzde yüz on iki kırk dört bin sekiz yüz T L yapıyormuş gençler. O zaman yüzde yüzü kadardır. Yani bunun karsız fiyatı ne kadardır aslında? Önce bunu buluyorum. Şimdi burada e, yüz on ikiden kırk dört bin sekiz yüze zaten dört yüz kırk sekizi yüz on ikiye böldüğünüz zaman gençler dört katı vardır. iki de sıfır eklerim ben buna. dört katı olduğu için dört yüz katını almışım aslında ben burada. E bununla dört yüz katını aldığımda ne gelmiş oluyor sonucum? E yanına dört, iki, sıfır, iki, sıfır. kırk bin T L gelmiş oluyor. Yani benim burada ürünüm kırk bin T L'ymiş aslında başlangıçta ama karla satmışız. Artık o kar vergi olabilir ve herhangi bir şey olabilir. Tamam. kırk bin T L benim ürünüm var. Şimdi bunu yüzde sekiz karla satmamı istiyor. Yazalım kırk bin çarpı sekiz bölü yüz. Altına da gizli bir koyduk. Sıfırları götürdük. Buradan sekiz çarpı dört yüz geldi geriye sadece. Bu da ne yaptı? üç bin iki yüz T L yapmış olduk. Benim karım gençler yine aynı şekilde. Benim ürünüm kırk bin T L'ydi. Yazdım. Ben bunu üç bin iki yüz T L kar yaptırırsam benim cevabım kırk üç bin iki yüz T L olarak gelmiş olacaktır. C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır.
Soru sekizden devam ediyorum. yüzde üç zararına üç yüz seksen sekiz liraya satılan. Bakın yine aynı. Ürünüm yüzde yüz değil mi? yüzde üç zarar ettiğim için çıkartma yapıyorum. yüzde doksan yedi olarak burayı bulmuş oluyorum. Diyorum ki sonra yüzde doksan yedisi üç yüz seksen sekiz lira ise diyorum, bu ürünümün yüzde yüzü ne kadardır diyor. Başlangıçta ürünümün ne yapıyorum? Zararsız fiyatını buluyorum. Şimdi burada doksan yediden üç yüz seksen sekize kaç kat var gençler? dört kat var. Bakın bunları göremiyorsanız bir daha söylüyorum. İçler dışlar çarpımı yapmanız sizin için daha doğru olacaktır. O halde yüz çarpı dörtten de cevabımız dört yüz T L geldi şu an için. Ama buna diyor ki bu ürün bu fiyatına yüzde üç kar yap diyor. Hemen yapalım. dört yüz çarpı üç bölü eşittir. Burada sıfırlar gitti. Altına gizli bir koysam veya koymasam fark etmiyor zaten. dört kere üçten ben on iki T L kar yapmam gerekiyor. Benim ürünüm dört yüz liraysa on iki lirada karım varsa bu ürünü ben dört yüz on iki T L'ye satmış oluyorum gençler. Tamam, umarım anlaşılıyordur. Gördüğünüz gibi soru tarzlarında hep aynı şeyleri yapıyoruz. Ya yüzde hesaplıyoruz ya da orantı kuruyoruz. dokuzuncu sorudan devam ediyorum. Yine aynı. yüzde yirmi indirimle dört yüz seksen liraya satılan diyor. Şimdi hemen yüzde yüzümüzü yazdık. Ürünümüz yüzde yirmi indirim olduğu için çıkartma yaptım. Ürünüm yüzde seksene denk geldi. Yani dört yüz seksen dediğim şey yüzde seksene denk geliyormuş. O halde benim ürünüm yüzde yüz ne kadara denk gelir? Kendimize bir soralım. Buradan seksenden altı yüz seksene altı kat var. Demek ki buradan da altı katını aldığımız zaman ürünümüz aslında altı yüz liraymış bizim. Şimdi buna diyor ki bir daha indirim yap. Hemen yapalım. altı yüz çarpı otuz bölü yüz. Altına gizli bir sıfırlar gidiyor şöyle. otuz çarpı altıdan yüz seksen T L indirim gerçekleşmiş son durumda. O halde ben altı yüzden yüz seksen T L'yi çıkarttığımda dört yüz yirmi T L olarak bu ürünümün satış fiyatını bulmuş olacağım gençler. onuncu soruya geçiyorum. Peki. Aynı mantık yine. yüzde otuz karla üç yüz doksan liraya satılan bir ürün. Ürünüm yüzde yüz artı yüzde otuz. Ne yaptı? yüzde yüz otuz yaptı. Şimdi yüzde yüz otuzu eğer üç yüz doksan T L'ye denk gelirse bu ürünümüzün yüzde yüzü ne kadara denk gelir? Bakın soru tarzlarına dikkat edin. Hep aynı soru tarzları çözüyorum. Yavaş yavaş kafanızda oturmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Yani ezberleyebilirsiniz ama çok ezberlemenizi istemiyorum. Mantık hep aynıdır. Karsa ekle, zararsa çıkar. İndirimse çıkar, zamsa ekle gibi düşünün. Hep aynı şeyleri yapıyoruz. yüz otuzdan üç yüz doksana üç kat var. O zaman üç katını aldığımda ben bu ürünümün fiyatını üç yüz T L olarak ben bulmuş oldum. Şimdi bu ürünü yüzde otuz zararla sat diyor. üç yüz çarpı otuz bölü yüz.
Altına gizli bir. Yani yüzde otuzunu hesaplıyorum üç yüzün. Sıfırlar gitti. otuz çarpı üçten doksan T L e, zarar oldu. Ne kadar satıldığını sorduğu için üç yüzden doksanı çıkarttığımızda iki yüz on T L olarak bizim ürünümüzün yeni maliyeti ortaya çıkmış oluyor. Peki iki yüz kırk liraya aldığı saati yüzde yirmi beş kar ile satan Mehmet demiş. Hemen bakalım. iki yüz kırk T L saati yüzde yirmi beş kar ile satıyorum. Yani hemen yüzde beşini hesaplıyorum. Bir sıfırı götürdüm, bir sıfırı götürdüm burada. yirmi dört çarpı yirmi beş çarpı yirmi dört yapabiliriz. Ama biraz hesaplaması zor olduğu için isterseniz şey de yapabilirim. E, sadeleştirme yoluna da gidebilirim. Bence bu daha mantıklı olur. Çünkü sayılar çok büyük olmak istemiyorum. Daha kolaylık olsun. Burayı beşe böldüm. Burada beş kaldı. Burayı beşe böldüm. Burada iki kaldı. Bir de çapraz sadeleştirme yapalım. Sizle beraber. ikiye böldüm. bir kaldı. ikiye böldüm. on iki kaldı. Yani on iki kere beş kaldı elimde sadece. Bu da altmış T L kar olmuş oldu. Zaten ne kadar kar ettiğimiz soru. Ürünün yeni fiyatını sormuyor. O yüzden cevap altmış T L olarak gelmiş oldu. Soru on iki. yüzde on beş zararla otuz dört bin liraya satılan bir araç yüzde beş zararla kaç liraya satılır demiş. Hemen yüzde yüzden yüzde on beşi çıkarttık. seksen beş geldi. seksen beşim benim dört bin T L yapıyormuş. O halde yüzde yüzüm ne kadar yapar diye sordum. Şimdi üç, ot, e, seksen beşin tam katı sanırım. üç yüz kırk oluyor. Bir bakalım. seksen beş kere iki yüz yetmiş, tabii dört katı oluyor gençler. dört katı oluyor. Şöyle. dört katı oluyor ama bir sıfır daha ekleyeceğim. dört yüz katı olacak. Çünkü seksen beş kere dört üç yüz kırk eder. Bir sıfır daha ekle otuz dört bin eder. Burasını dört yüzle çarptığımda bu da kırk bin mi yapıyor? Ne kırk bin T L yapıyor. Peki ürünün fiyatı buymuş başlangıçta. Şimdi kırk bin T L ben bunu aldım. yüzde beşini hesapla diyor. Hesaplayalım şöyle. iki sıfır, iki sıfır götür. Götürdük. Tamam. O zaman dört yüz çarpı beş kaldı geriye. Bu da iki bin T L yapmaz mı? dört yüz çarpı beş. Demek ki benim ürünüm kırk bin T L'ydi ya. Ben bundan iki bin T L eksilteceğim. Çünkü zarar etmemi istiyor. O yüzden iki bin T L çıkarttığımda cevabımız otuz sekiz bin T L gelmiş olacaktır. Biraz sayılar büyük olduğu için işlem zorlaşabiliyor. Bilginiz olsun. Peki. Sema Hanım Ocak ayında yüzde yirmi beş zam alınca maaşı sekiz bin liraya yükselmiştir. Bakın o zaman sekiz bin liranın hangi yüzdeliğe karşılık geldiğini hesaplayacağım. Maaşım yüzde yüz değil mi? beş zam yapılıyor. Ne oluyor? yüzde yüz yirmi beş oluyor benim yeni maaşım şu an. İşte bu yüzde yüz yirmi beşlik maaş sekiz bin T L'ye denk geliyor.
Tamam. Ee, o zaman yüzde yüzlük olan kısım ne kadara denk gelir? Kendimize soracağız. Şimdi burada bakalım sekiz, beş çarpı sekiz var değil mi? Bir böyle arkadaşlar. beş kere sekiz seksen sekiz mi çarpmamız? Sadeleştirmeye gidelim. Tam göremiyorum. Sayılar. Beynim durma noktasına gelmeye başladı. Yavaş yavaş. Sayılardan kaynaklı olarak. Şöyle yapalım. Kaleme geçelim. Tamam. Şurayı yirmi beşe bölelim. Burayı yirmi beşe bölelim. Burayı yirmi beşe böldüğümde beş kaldı. Burayı yirmi beşe böldüğümde dört kaldı. sekiz bin çarpı dört böyle otuz iki bin geldi. otuz iki bin de beşe böldüğümüzde altı kere beş otuz çıkarttım iki yirmi. Burası beş kere dört yirmi çıkarttık sıfır iki sıfır da buraya ilave ettiğimde altı bin dört yüz lira gelmiş oldu. Benim zam almadan önceki maaşım. Yani cevap Bursa. Zaten direkt cevap bulduruyor. Orantı da. Sayılar biraz sekiz bin büyük geldi. Tam katını da hesaplayamadım orada bir an. <clears throat> O yüzden sıkıntı yaşadık. Geçelim. Ama çözüldü gördüğünüz gibi. Peki on dördüncü bir sorumuza geldik. Bir iş yeri çalışanlarına iki bin yirmi yılının Ocak ayında yüzde yirmi, iki bin yirmi yılının Haziran ayında ise yüzde on zam yapmıştır. Buna göre bu iş yerinde çalışan bir kişinin iki bin yirmi yılının Temmuz maaşı ile iki bin on dokuz yılının Aralık maaşından yüzde kaç fazladır diyor. Şimdi gençler böyle sorularda genelde elimizde bir maliyet yok değil mi? Para yok, bilmiyoruz. yüz T L deyin. yüz T L. Tamam mıdır? Tabii ki bir insanın maaşı yüz, yüz lira olmaz ama bu yüz yüzü kullanmamız direkt bize cevaba götürecek aslında. Çünkü kolay sadeleştirme işlemi yapmamızı sağlayacak. Bakın şimdi. Bu benim iki bin on dokuz maaşım. Tamam mıdır iki bin on dokuz maaşım? Şimdi iki bin yirmi yılına geldiğimde Ocak ayında yüzde yirmi zam geliyormuş. Yapalım. yüz çarpı yirmi bölü yüz. Bak ne oldu? Yüzler direkt gitti, gördün mü? Hemen kolayca cevabı yirmi bulduk. yirmi T L zam almış bu arkadaş. O zaman benim ürünüm, ürünüm demişim pardon, maaşım yüz lirayken yirmi lira daha zam aldığımda yüz yirmi lira olmuş oldu. Şimdi bu bizim için Ocak ayı olmuş oldu. Şimdi geldim Haziran ayına. Ee, artık maaşım yüz yirmi T L. Buna yüzde on zam yapılıyor. Sıfırlar gidiyor. Şöyle iki tane. Şöyle bir iki tane de buradan gidiyor. Bu da on iki T L zam anlamına geliyor.
O halde benim maaşım yüz yirmi liraysa e ben bunu on iki liraya eklersem benim yeni maaşım otuz iki T L oldu. Bu da Haziran ayındaki benim maaşım. Yani Temmuz'da da ben bu maaşı alıyorum. Yani bir şey değişmiyor. Tamam. O zaman bakın burada şimdi çok dikkat. Temmuz maaşım bu oluyor. E, Haziran maaşım da bu oluyor. Bu bundan ne kadar fazladır diyor. Cevap geldi. otuz ikiden yüzü çıkarttığımızda cevap otuz iki. otuz iki olarak gelmiş oluyor. Bakın ne kadar kolay, gördünüz mü? Yani bu şekilde yüzleri kullanarak sizler de soruları çözebiliyorsunuz. Soru on beşe geçiyorum. Peki. Yine aynı soru tarzlarından bir tane gelmiş. Bir tane farklı bir soru tarzı yapacağım size beraber. Son bir on dokuz soru çözeriz büyük ihtimalle veya bunu geçebiliriz ya bence. Yani yine aynısı gençler. Bir değişen bir şey yok. Yine yüzden on beşi çıkart. Hesapla tamamını bul. Sonra yüzde yirmi kar yaptır yani. Aynısı olacak. K D V sorusu. K D V gelsin. Hiç K D V'den çözmedik. Şimdi yüzde yirmisi K D V ile altı yüz liraya satılan. Bakın. Şimdi bir ürüne K D V yapmak demek o ürüne vergi binmesi demek. Yani katma değer vergisi gelmesi demek. O halde benim ürünüm yüzde yüz yirmi T L olarak gelmiş oluyor. yüzde yüz yirmisi altı yüz liraya denk geliyorsa o zaman yüzde yüzü ne kadara denk gelir diyoruz. Buradan e, kaç katı kaç katı bakalım. beş katı beş katı. beş yüz liraymış bizim ürünümüz. Tamam. beş yüz T L'ymiş. E bize ne kadar K D V tutarı vardır diyor. E beş yüzden benim ürünüm altı yüze çıkmış değil mi? altı yüzden beş yüzü çıkarttığımda cevabım yüz T L'lik bir K D V vermiş oldu. Şimdi böyle vergi sorularında K D V, işte Ö İ V özel iletişim vergisi, ondan sonra Ö T V özel taşıt vergisi gibi vergilerde mutlaka yüzde yüzün üzerine ilave yapıyorsunuz, tamam mıdır? Çünkü vergi demek eklenen para demektir. Vergi yapınca biz niye indirim maliyetimiz azalsın ki? Değil mi? Daha fazla para veriyoruz. Devlete ödüyoruz bu parayı da. Tamam. on yedinci soruya geldim. Bakın yine K D V, Ö T V çok güzel. Ee, bir ülkede cep telefonu faturaları matrahı üzerinden yüzde yirmi K D V, yani matrah dediği gençler satış fiyatı üzerinden demek istiyor. yüzde yirmi K D V, yüzde otuz Ö T V eklenerek ödeme tutarı oluşturulmaktadır demiş. Ödeme tutarı üç yüz lira olan bir ürün var elimizde. Hemen önce buna ne uyguluyorum? K D V uyguluyorum çünkü ben bu telefonu alırken vergi ödüyorum. Tamam. Satın alma vergisi, katma değer vergisi ödüyorum. Yani burada üç kere yirmiden altmış T L ben bunu ödüyorum. E bir de Ö T V'ye bakalım. Buraya tabii Ö T V değil de Ö İ V dese daha doğru telefon aldığımız için. Ee, gerçi yok. Dışından da getiriyor olabilir gençler şimdi.
O yüzden çok bir şey değil ama taşıtlarla ilgili de biliyorum. Şaşırdım. Biz Ö İ V kabul edelim gençler. üç yüz çarpı otuz bölü yüz. Sıfırlar gitti. üç çarpı otuzdan doksan T L geldi. Bana toplam elde edilen toplam vergiyi sorduğu için altmış lira ben K D V'den geldi. doksan lira da Ö İ V'den geldi. Toplamda ben yüz elli T L bu ürüne vergi vermiş oluyorum gençler. Güzel soruymuş. Peki bir tane daha K D V'li yapalım. K D V'siz fiyatı otuz T L olan bir ürünün K D V'siz fiyatı otuz lira ise yüzde on sekiz K D V yap. Yani on sekiz bölü yüz ile çarp bunu otuza ekle diyor gençler. Bakalım K D V'li fiyatı tabi ekleyeceğiz. Sıfırlar gitti. on sekiz kere üç elli dört yapar. elli dört bölü on geldi. Bu da beş virgül dört yaptı. E benim fiyatım otuz liraydı. Ben buna beş tam onda dört ekliyorum. Yani otuz virgül dört ekliyorum paraya ben. otuz tama. E dört. Bu da otuz beş virgül dört seçim gelmiş oluyor. A seçeneği olmuş oluyor. Evet. E, bir tane daha soru tarzı göstermek istiyorum size. Bakayım hangisiydi? Peki. Şunu mu acaba? Daha güzel. beş. Biraz büyüteyim sizin için. Tamam. Böyle sorular da geliyor. Bakalım bunlarda ne yapacağız? Bir mağazada etiket fiyatları yüzde otuz kar ile oluşturulmaktadır. Tamam. Bu mağaza pazar gününe özel tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim yapmıştır diyor. Tamam. Buna göre bu mağazanın pazar günü sattığı ürünlerde kar zarar durumu nedir? Bakın. Elimde bir maliyet var mı? Yok. Para var mı? Yok. Ne kadar olduğunu biliyor muyum? Hayır. O zaman ne diyorsun? yüz lira diyorsun. Yine aynı. yüz lira. yüz T L. Ürün yüz T L olsun. Tamam. Şimdi yüz T L ise ürünüm, hemen yüzde otuz kar ettiriyorum kendime. yüz çarpı otuz bölü yüz. Kar diyor. Yüzler gidiyor. otuz T L kar yapmış oluyorum. Şimdi benim ürünüm otuz lira kar. yüz liraydı. yüz artı otuzdan ne oldu? yüz otuz T L oldu benim ürünüm. Ben artık bu etiket fiyatıyla satıyorum ben ürünleri. Ancak pazar günleri indirim yapıyormuşum ben sadece. Ne kadar yapıyormuşum? Etiket fiyatı üzeri. Etiket fiyatım da bu ya. otuz indirim yapacağım şimdi. otuz çarpı otuz bölü yüz. O halde burada sıfır gitti, sıfır gitti, bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. Buradan on üç kere üçten otuz dokuz T L ne oldu? Benim için burada indirim yapılmış oldu. E benim ürünüm yüz otuz T L'ydi, değil mi? Ben yüz otuzdan otuz dokuz lirayı bir çıkartayım. ondan dokuz çıktı. Kaldı. on ikiden de burada iki onluk aldığımız için on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. doksan bir T L.
Şimdi gençler size sorarım. Her şey bitti şu an. Bütün e, kar zarar durumunu artık hesaplayacağım. Benim ürünüm yüz lirayken bütün bu hengame gerçekleştikten sonra, yani kar ve indirim durumları gerçekleştikten sonra ürünüm doksan bir liraya inmiş. Benim kar zarar durumum nedir? Ben kar mı etmişim? Zarar mı etmişim? Benim ürünümün son satış fiyatı yüzden fazla olsaydı tabii ki kar edecektim. Ama yüzden az çıktı, bakın doksan bir lira çıktı değil mi? O halde yüzden doksan biri çıkarttığımda dokuz T L benim neyim var? Zararım var pazar günleri. Tamam mıdır gençler? Bu da böyle bir soru tarzı olarak karşınıza gelmiş olsun. Tamam. Hemen hemen bütün soru tarzlarını göstermiş oldum. Sadece beceri temelli soru çözmedik. Ee, onun dışında hep zaten bu şekilde sorular geliyor. Yöntemleri iyi bir şekilde anlayın. Anladıktan sonra zaten takır takır çözmeye başlayacaksınız. Ee, benlik bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizler sayesinde bu kanal büyüyecek. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.